Selamünaleyküm arkadaşlar. Nevşehir Avanos Göynük köyündeyiz. 31 Ağustos 2025 Pazar günü. Yozgat'tan misafirlerimiz geldi. Hoş geldiniz. Mehmet abi, Mustafa abi, Akif abi.
Hoş bulduk. Mustafa.
Büyük bir bağ kurmak istiyorlar. Yozgat Sarıkaya, aşağı yarı
Boğaz'dan.
Boğaz'dan Aşağı Sarıkaya.
Sarı, Boğazlayan Aşağı Sarıkaya köyüne. Hem fidanlarımızı görmek için geldiler. Hem de bağları gezdik. Buyurun önce sizden başlayalım. Bir isminizi alayım önce.
Hacı Mehmet Tezer, Kayseri'de ikamet ediyorum. Yozgat Boğazlayan Aşağı Sarıkaya köyünde bir bağ düşüncemiz var. Akif abiyle beraber, babamla beraber.
Maşallah. Ne iş yapıyorsunuz normalde?
Ben Kayseri'de askeriyedeyim, hava ikmalde çalışıyorum.
Evet.
Orada teknik personelim. Hafta sonlarımıza kendimize bir meşgale yapalım diye. Biraz da bu işleri seviyoruz.
Evet.
Onlar üzerinde bir çalışma yapalım derken siz de sosyal medya üzerinden gördük, tanıdık.
Evet.
Hani telefonla iletişime geçtik. Fikir alışverişleri falan yaptık.
Evet.
Çok da memnun kaldık. Bir gelelim yerinizde görelim, inceleyelim diye geldik.
Allah razı olsun. Tabii.
Gayet de beğendik.
Yani anlattıklarımızdan farklı bir şey yok yani.
Emeğiniz gerçekten
Yok.
kesinlikle fazlası var, eksiği yok yani
Evet.
Tabii.
kesinlikle.
Mustafa abi siz de biraz konuşun.
Ben Mustafa Arslan, Boğaz'dan Aşağı köyündenim. Çiftçilik yapıyorum.
İyi maşallah.
Sizinle tanıştık. Bir bağ kurmayı düşündük damatlarla beraber.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun, onlar da uygun gördüler.
Evet.
Gidek yerine görektik. Bağınızı gördük, inceledik. Çok memnun olduk. Sizi ziyaret etmekle memnunuz.
Evet.
Allah nasip ederse bağ kurmayı düşünüyoruz yardımcı olursanız.
Biz de yardımcı olacağız. Evet.
Çok misafirperverlerinize teşekkür ederiz.
Sizden de. Evet.
Allah razı olsun sizden.
Sizden de razı olsun. Akif abi.
Akif Eroğlu, ben de Yozgat Boğazyan'dayım. Aşağı Sarıkaya köyündenim. Bozok Üniversitesi'nde çalışıyorum.
Evet.
Biz de bir 5 dönümlük bir yerimiz vardı. Bir bağ kuralım dedik sıfırdan. Cihan Bey'le sosyal medyada tanıştık. Ondan sonra görüşmemiz oldu. Dedik yerinde gidelim, görelim. Nedir ne değil. Hem onun fikirlerinden yararlanalım. Hem biz merak ettiklerimizi soralım kendisine.
Evet. Evet.
Allah razı olsun, yardımcı oldular. Şu anda da bağları gezdik. Şimdi fideleri geziyoruz.
Nasıl kafanızda yattı mı? Yani bir üzümcülük yapılır mı? Bağcılık yapılır mı?
Tabii üzümcülük yapılır ve birçok soruyu da cevabını bulduk yani. Öyle şey olmadı.
Evet.
Bir şüphemiz de kalmadı.
Evet.
Şimdi Allah nasip ederse artık yavaş yavaş adımlarımızı atıp biz de bağ kurma yolunda devam edeceğiz inşallah.
Evet. Fidanlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunlar da bizim yetiştirdiğimiz fidanlar.
Fidanların yetişmesi, gelişmesi gayet güzel duruyor. Yani ara ara emeğinizi görüyorduk videolarda, izlediğimiz kadar.
Evet.
Çok başarılı gözüküyor.
Evet.
İnşallah çeşitleriniz de hani fazlasıyla var.
Çeşit de bol aynı zamanda. Tabii.
Evet.
Her çeşit hizmet vermişsiniz. Allah razı olsun.
Evet.
Elinize sağlık.
Güzel de gelin.
Hacı abi şeyi soruyor takipçiler.
Gelişmeleri çok
Yani çeşitler birbirine karışır mı? Yani buradaki seçiminiz nasıl?
yani ben incelediğim, gördüğüm kadarıyla karışma gibi bir durum yok. Niye? Her alanda, her bölgede siz gerekli markalamanızı yapmışsınız.
Evet.
Tanımlamanızı yapmışsınız. Söküm esnasında zaten ona göre hareket edeceksiniz tahmin ettiğim kadarıyla.
Evet.
Öyle bir karışma gibi durum söz konusu olacağını sanmıyorum.
Evet.
Tabii o konuda hiç şüpheniz olmasın.
Başında duracağız. Doğru.
Çünkü hepsinin ismi belli, sırası belli.
Aynen.
Evet.
Zaten çeliklerin cinsleri de kendini belli ediyor.
Söktükleri zaman da yine o isme göre yapılıyor. Tabii.
Evet.
Yaprak gövdesi olarak, Çeliğin
Evet.
Tabii tabii.
kalınlığı olarak, renk olarak yani her şekilde kendini belli ediyor.
Evet. Evet. Şimdi Hacı abi ben çok memnun oldum geldiğinizde. Niye memnun oldum?
Allah razı olsun.
Yüklü bağ dikenlerde üzerimde büyük bir sorumluluk hissediyorum. Ya siz şimdi dikiyorsunuz. Ben vicdanen çok rahatsız oluyorum. Yanlış bir çeşit mi olur? Geceleri rüyama kadar giriyor. Ama siz geldiniz, gördünüz. Hem fidanları gördünüz, hem çeşitleri gördünüz.
Evet.
Bu dikim araları, dikim mesafeleri.
Üzüm verimini gördük.
Mesela ben şöyle bir ticaret yapmak istemiyorum. Ya 3'e 2, 2'ye 2, 1,5'a 1,5 dikin. 500 değil 1000 tane dikin, çok alırsınız falan.
Fazla.
Bunlar benim bir tarzım değil yani.
Evet.
Buradaki herkes oturacak, görecek, hatalarımızı da görecek. Bizim bağlarımızı da gördünüz. Şimdi söküm zamanı Kasım ayı.
Evet.
Dikim zamanınız da Kasım ayı olması lazım. Biz söktükten sonra siz dikeceksiniz.
Tabii.
Şimdi ön kayıt yaptırmanız gerekiyor. Ön kayıtta belli bir miktar para alacağız.
Tabii.
Şimdi siz bana 500 tane fidan ayırt ettiniz Akif abi.
Tabii.
500 tane 35 bin lira para. Hiç de para vermedin. Kasım ayında söktüm. Sen dedin ki abi biz vazgeçtik, yerine ceviz dikecek. Oluyor. Olabilir.
Olabilir.
Olur olur. Tabii ki hocam.
Olabilir. Benim kendimi garantiye almam lazım.
Tabii ki.
Bunlar sorulan sorular olduğu için söylüyorum.
Tabii ki tabii.
Meyve fotoğrafları paylaşıyorum. Paylaştığım meyve fotoğrafları bunların üzerinde değil.
Değil evet değil.
Arayıp bana diyor ki o meyveler onun üstünde değil ya.
Hayır hayır. O ayrı bir bağ olmuş bağ.
O meyvenin fidanı bu. Yani onu özellikle söyleyeyim. Şimdi kalan ödemeler var. Diyelim ki 35 bin liralık bir alışveriş yaptınız, 10 bin lira yolladınız. 25 bin lirayı parça parça yollasanız da olur. Fidan sökümünden önce isteyeceğim ben bu parayı. Benim borçlarım var, benim maliyetim var yani.
Tamamen teslim almadan önce.
Ben bu maliyeti yapıyorum. 170 bin lira bir alışveriş yaptı. 120 bin lira bir alışveriş yaptı. Hepsi işte 20'şer bin lira gönderdi.
Teslimattan önce bu işin bitmesi lazım.
Aynen öyle.
Yüklemem lazım, bu parayı almam lazım.
Tabii ki.
Fidan kalınlığı, kök gelişimi, tutma oranı gibi şey söylüyorlar. Arkadaşlar fidan çok kalınlaştığı zaman diyelim ki şöyle oldu. Bu sizin için iyi bir şey değil yani. Bu kütük olmuştur yani.
Evet.
3 yaşında, 4 yaşında, 5 yaşında fidan ben önermiyorum. Benim fidanlarım 1 yaşında, mümkün olduğu kadar sağlıklı ve ince yapıda uzayan, kök gelişimi güzel olan fidanları tercih etmenizde fayda var. Buradan bütün takipçilerime selam söylüyorum. Size de bereketli olsun diyorum.
Allah razı olsun.
İnşallah faydalı oluruz.
Allah razı olsun. Elinize emeğinize sağlık. Memnun olduk.
Ben de.